E, namazın kazası var mıdır dediniz ya e, Birun Hanım. Namaz Kur'an-ı Kerim'de e, en en net ifadelerle emredilen ibadetlerden bir tanesidir.
Evet.
Başlı başına namaz konusunu konuşacaksak saatlerce konuşuruz. E, ama e, mesele kaza üzerinden şekilleneceği için ben bunun kazası olur mu olmaz mıyı e, söyle cevaplamadan önce e, namaz hangi şartlarda da olsa kılınmalıdır'a dair birkaç bir, birkaç madde saymak istiyorum.
Lütfen buyurun hocam.
Mesela Kur'an-ı Kerim'de namazın vakitlerle farz kılınmış bir ibadet olduğu söyleniyor. Nisa suresi yüz üçüncü ayet kesin. Ve Kur'an Kur'an-ı Kerim'e göre, Kur'an'a göre namazların beş vakit olduğu da Kur'an-ı Kerim'de hem vakitlerin adıyla hem güneşin hareketleriyle iki türlü de e, beş vakit olarak farz kılındığına iman edenlerdenim ve öyle uygulayanlardanım. Hani bunu cem edenler var, öğleyle ikindiyi, akşamla yatsıyı ara ara birleştirenler var. Ona çok sıcak bakmadığımı ifade edeyim ama yapıyorsa da nihayetinde kabul edecek olan Allah'tır.
Evet.
Onu Allah bilir. Ama Kur'an'da namazların beş vakit vakitle farz kılınmış bir ibadet olduğu ayetle sabit. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Namaz muhakkak ki müminlere vakitle farz kılınmış, vakitle yazılmış bir ibadettir. Bir. İki. Günde beş vakit olduğunu söyledim. Ayetlerini okumuyorum. sekiz on tane ayet var. Ee, yani bununla ilgili biz defalarca programlar yaptık. Kardeşlerim internetten bakabilirler.
Evet.
Mesela Kur'an-ı Kerim'de savaş yolculuklarında namaz kılınmasından söz eden ayet var.
Evet.
Savaş yolculuğunda. İşte Müzzemmil suresi yirminci ayette buna dair bilgi var. Hatta Nisa suresi yüz birinci, yüz ikinci ayet, yüz birinci ayette e, savaş yolculuğunda düşmanların ölüm tehlikesi saçması durumu varsa namazı kısaltabileceğine dair, terk edebileceğine dair değil, kısaltabileceğine dair bir ruhsat var.
Kısaltabilir. Evet.
Bu yolculuklarla ilgili e, e, namaz hükmü. Cephede kılınması gerektiğine dair ayet var. Nisa suresi yüz ikinci ayet. Ee, hastalık hallerinde namazın kılınması gerektiğini, yolculuklarda, ağır yolculuklarda namazın kılınması gerektiğini ifade eden ayetler var. Bunlardan bir tanesi hepsini toparlayacak şekilde Müzzemmil suresi yirminci ayettir. Başka işte e, yol emniyetiyle ilgili sıkıntı olabilir. Hani yabani hayvan olabilir, çok e, yoğun bir hava şartları sıkıntısı olabilir. Tipi kar, şu bu, yani yere e, ayak basmanızın zor olduğu, imkansız olduğu zamanlar olabilir. Böyle bir çeşit korku halleridir. Bir çeşit normal bir ibadeti yapamamaktan kaynaklı şartlar söz konusu olabilir. O tür durumlarda binekteyken ya da yaya yürürken de namazın kılınması gerektiğini söylüyor Allahu Teala Bakara suresi iki yüz otuz dokuzuncu ayette. Fe in khiftum, yani bir korku içerisindeyseniz fericalen, yayan da olsa kılın, ev rükbana veya binek üzerindeyseniz de kılın. Hani buradan eve giderken adam diyor işte köprüden geçerken trafikte kalıyorum filan.
Trafikte kaldım.
Onlara diyorum ki ben bir Müslüman namaz kılmamaya niyet etmemelidir. Siz mümkünse arabanıza abdestli binmiş olursunuz. O arada bir vakit namazı eğer gerçekten arabayı durup kılamayacaksanız arabanın içerisinde kılabilirsiniz. Duralım sonra kılarız başka bir vakitte demektense bunu arabanın içerisinde kılmayı daha doğru bulurum.
Evet.
Çünkü Bakara suresi iki yüz otuz dokuzuncu ayet bu iş için söylenmiş zaten. Böyle şartlar için söylenmiş.
Niye bunları söylüyorum? Niye böyle altı yedi tane madde söylüyorum? Şunun için. Hayatta hiçbir şey, hiçbir mazeret. Bakın hastalığından yolculuğuna, savaş yolculuğundan cepheye varıncaya kadar hayatın hiçbir anı, hiçbir alanı namazı terk etmeyi
Savaşa.
Evet.
meşru gösterebilecek bir mazeret alanı içermez.
Evet.
O itibarla namazın kazası var mıdır? Vardır. Ancak namazın kazası demek namazı vaktinde kılmak demektir. Gada fiili Arapçada bir şeyi vaktinde yapmak demektir. Mesela feiza kudiyetis salatu diye bir ifade var Cuma suresi onuncu ayette. Namaz kaza edildiği zaman demek değil o. Namaz kılındığı zaman demektir. Yani bitirildiği zaman demektir. Yani vaktinde kılındığı zaman. Cuma ile ilgili üç ayetin ikincisinde geçiyor o. Mesela Nisa yüz üçüncü ayette diyor ki feiza kadaytumus salate, namazı kaza ettiğiniz zaman, yani namazı kıldığınız zaman, yani namazı vaktinde kıldığınız zaman artık e, Allah'ı ayaktayken, yan e, yaslanırken, otururken Allah'ı zikretmeye devam edin diye hükümler var. Dolayısıyla bu program vesilesiyle tekraren vurguluyorum ve kardeşlerime hatırlatıyorum. Hiçbir mazeret namaz kılmanın önüne geçirilemez. Aklınıza ne geliyorsa, sadece şunu söyleyeyim. Bazı programlarda ifade ediyor, etmişim. Yanlış anlaşılıyor herhalde. Ee, sorular geliyor. Yani hiçbir mazeret namaz kılmaya engel değildir sözümü söylerken adam diyor ki yani mesela gusül abdesti almayı gerektirecek bir cünüplük durumu varsa da cünüplük de namaza engel değil mi? Kardeşim cünüpsen zaten <laughs> yıkanacaksın diye ayet-i kerime var da Maide suresi altıncı ayet var.
Evet.
Su bile bulamıyorsan teyemmüm yapacaksın diye orada ayet var. Benim maksadım o değil. Başka şeyler, başka mazeretler. İşte okula gidiyordum, <laughs> arabaya bindim, hastayım, bu ara canım sıkkın gibi ne bileyim. Böyle sebeplerin hiçbir tanesi namazı e, ertelemeye ya da namazı vaktinde kılmamaya mazeret olarak sunulamaz.
Sebep olamaz.